Vur Mehmet'im. Vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur, vur, vur Mehmet'im. Vur Mehmet'im. Şehitler için vur Mehmet'im. Ölüm değil ona elem keder. Bir tek Rabbine secde eder. Benim askerimdir adı Mehmet. Çeker zahmet sonu rahmet. Fatih'in Alparslan'ın torunu. Dedesi gibi o da bozar oyunu. Merhametlidir ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu. Hain vurur kalleşçe. Biz yaraları sararız kardeşçe. Akrep, kobra ya da ejder. Yanımda dolu bak kardeşler. Şu püh komando bordo bere. Fark etmez dağ tepedere. 40 kişi yeteriz hainlere. Can veririz vatana 100.000 kere. Vur, vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Şehitler için vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Mazluma kanat geren Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Allah yanında vur Mehmet'im. Vur, vur, vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Şehitler için vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Mazluma kanat geren Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Allah yanında vur Mehmet'im. Ölüm değil ona elem keder. Bir tek Rabbine secde eder. Benim askerimdir adı Mehmet. Çeker zahmet sonu rahmet. Fatih'in Alparslan'ın torunu. Dedesi gibi o da bozar oyunu. Merhametlidir ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu. Hain vurur kalleşçe. Biz yaraları sararız kardeşçe. Akrep, kobra ya da ejder. Yanımda dolu bak kardeşler. Şu püh komando bordo bere. Fark etmez dağ tepedere. 40 kişi yeteriz hainlere. Can veririz vatana 100.000 kere. Vur, vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Şehitler için vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Mazluma kanat geren Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Allah yanında vur Mehmet'im. Ölüm değil ona elem keder. Bir tek Rabbine secde eder. Benim askerimdir adı Mehmet. Çeker zahmet sonu rahmet. Vur, vur Mehmet'im. Allah için hadi vur Mehmet'im. Vur, vur Mehmet'im. Allah yanında vur Mehmet'im.